Evet, hayırlı günler. Plise perde cam balkonlar için plise perde montajını size tarif edeceğiz. Yapıştırmalı çıtalarımızı öncelikle yapıştırma yerini açıyoruz. Tabii öncesinde camın yapışacak kısımlarını temizliyoruz güzelce. Bakın, orantılı bir şekilde ölçüsü alınmış zaten, ölçüsüne göre sipariş de geliyor. Şu şekilde öncelikle üst kısmı yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra basınç uygulamak zorundasınız. Altındaki kabarcıklar yok olsun diye, mukavemeti yüksek olsun diye. Bu yapıştırma cam balkon pliseli perdelerin ağırlık kapasitesi yaklaşık altmış kilo ağırlığa kadar bu yapışkan tutuyor. E tabi böyle bir ağırlık camınızda olmayacağı için rahatlıkla kullanabileceğiniz cam balkonlara ben nasıl çözüm bulabilirim, nasıl dışarıyla alakalı istediğimde kapatabilirim dediğinizde çok güzel kullanışlı, istediğiniz zaman çıtalardan çıkartıp yıkayabileceğiniz piliseli perde sipariş etmeniz durumunda evinize kadar gelip ölçü alıp perdelerinizin montajını gerçekleştiriyoruz. Bakın, yapıştırma çıtalarını taktım. Sadece yapmam gereken yuvalara biraz yakın al Fevzi Usta. Yuvalara şu ip perdeyi geçirmek bakın. Üstü öncelikle geçiriyorum. Daha sonra alt kısmı çek. Alt kısmın yine yuvalara ipi geçiriyorum. Hiç delme, vidalama olmadan direkt montajını gerçekleştiriyorsunuz. Bakın, bu kısmı da hemen yuvaya soktum. Bu şekilde taktığınızda istediğiniz zaman kapatıyorsunuz. İstediğiniz zaman açıyorsunuz. İsterseniz ortada bir araya getiriyorsunuz. Bizim tavsiyemiz çok uzun süre açık kalmasın. Çünkü şu kat izleri güneşte çok fazla zarar görmesin diye tavsiye ediyoruz. Arada bir şöyle kapalı tutabilirsiniz. Gündüz vakti açık olmasının herhangi bir sorun teşkil etmeyeceği sürelerde. Bu şekilde yaptığınızda bakın altı tane bölmeli camımıza uygulamasını gerçekleştirdik. Dışarıyla ben temas kurmak istiyorum dediğinizde böyle açıyorsunuz, istediğiniz zaman kapatıyorsunuz. Evet. Şu anda cam balkonumuzun montajını gerçekleştirdik. Aç Fevzi Usta. Normal gündüz vakti balkonunuzda, terasınızda oturuyorsunuz. Gökyüzünü izliyorsunuz. Sadece alt tarafı kapatıyorsunuz. Örnek veriyorum. Şöminenizi yakmışsınız. Çayınızı kahvenizi almışsınız. Çok güzel bir şekilde dışarıyla sadece üstten temas kurmak istiyorum dediğinizde gökyüzünü görecek şekilde açıyorsunuz. İsterseniz alt kısımdan açıyorsunuz. Bu şekilde rahatlıkla kullandığınızda, cam balkonu açtığınızda cam balkon camıyla beraber açılıp kapanan, oldukça kullanışlı, uzun süre sizi rahat ettirecek, içerisi gözükmesin diye kullanımı kolay bir şekilde kullanmanızı sağlayacak bir üründür. Bu ürüne ulaşmak için bizim WhatsApp hattımızdan ürün renk kartelasını isteyebilirsiniz. Teşekkürler.